Nazar boncuğu. Hepimizin inandığı şey. Kesinlikle inanıyorum. Kurşun dökmek. Otları yakarak korunuyoruz. Bak hangi otlar bu. Şimdi yine kopyama bakıp sayacağım sana. Yak onları, tütsülemeye başlasın. Böyle alev almasına sakın evi yakma. Bunlar yakmaya başladı. Üflüyorsun böyle tütsü gibi onları evin içinde dumanını gezdiriyorsun. Bütün camları kapıyorsun. Yaptım ben bir kere. Böyle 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 gezdiriyorsun. Bir yarım saat o dumanla kalıyor ev. Sonra bütün camları açıyorsun. Bir havalandırıyorsun. Negatif negatif kalmıyor. Bütün nazar evden çıkıp gidiyor. Böyle bir kovaya alıyorsun, suyu koyuyorsun, içine sirkeyi bozuyorsun. Ama ev sirkesi olacak. Sirkeyi bozuyorsun, güzelce karıştırıyorsun. Öp! Parti parti de yapabilirsin böyle parti parti ovalaya ovalaya. Kafanın tepesine bolca ovala ovala. Düşüncenin bir frekansı var. Aşağılar negatif frekans, yukarılar pozitif frekans. Bence nazarın altında yatan negatif düşünce bu. Benim yok. Benim niye yok? Onun var, benim yok. Nazardan nasıl korunuruz? Ne dedim sana? Önce ben nasıl korunuyorum onu anlatacağım. Annemin bana öğrettiği yöntemi anlatacağım. Gülme, gülme, tamam mı? Gülme. Nazardan korunmanın bir yöntemi dua etmek. Felak Nas suresini okuyarak kendini nazardan koruyabiliyorsun veya var olan nazarı temizleyebiliyorsun ya da o sureyi okuyarak birine üfleyebiliyorsun. Benim tombul teyzemin yaptığı gibi ve o kişinin nazarı geçebiliyor. Ben başka bir şey yapıyorum. Mesela bu videoyu çekmeden önce de yaptım. Konuşmalarıma başlamadan önce yapıyorum. Çok güleceksin. Uçağa binmeden önce uçağa, uçak için bile yapıyorum. Böyle bir koruma kalkanı olduğuna inanıyorum. Böyle kapıyorum gözümü. Allah'ım birsin, billahi nursun. yetmiş iki bin ayetel kürsü uçağımın etrafında dönüp dursun. Çocuğumun etrafında dönüp dursun. Köpeğimin etrafında dönüp dursun. Burada uyuyor şu an. <laughs> Evet. Sessizce Allah'tan havlamadı. Neyi korumak istiyorsanız bunu yedi kere okuyacaksınız. Tombul teyzeden alışmışım ya. Gülmeyin bana. Çok komik. Uçakta böyleymişim. Oturuyoruz. Ondan birisi böyle sayıyorum tesbih. Bu uçağı uzunlamasına böyle sarıyor. Bu uçağı kanatlarıyla yanlamasına sarıyor. <laughs> Uçağı koruma altına alıyorum. Nasıl rahat ediyorum biliyorsun? Daha da bir şey olmaz bu uçağa diyorum. Ya da bu yayını yapmadan önce tüm avramın etrafına yedi kere bunu doluyorum ve bir koruma kalkanı yapıyorum. Yani negatif göz değmelerinin bana girmesini önlediğine inanıyorum. İnandığım için de olduğunu düşünüyorum. Peki daha farklı koruma yöntemleri neler olabilir? İlk hepimizin inandığı şey nazar boncuğu. Nazara karşı bizi koruduğunu düşünüyoruz. Şimdi böyle bir şey o ışınlardan nasıl koruyabilir ki bizi aslında? Ben neye inanıyorum biliyor musun? Işınları gönderen kişi nazar boncuğunun ışınlara karşı koruduğuna inanıyorsa Işınları gönderen kişide ne oluyor? Burada nöronlar hareket ediyor. Bir güzellik görüyor. Tam buradan da reseptörler çalışıyor. Buradan dalga üretip gönderiyor ya. Orada nazar boncuğunu gördüğünde, eğer inanıyorsa nazar boncuğunun kuruduğuna, bence burada o düşünce geri gidiyor zaten ve gönderemiyor. O yüzden inanmıyorsa direkt gönderir, yine zararı verir. Ama nazar boncuğunun koruduğuna inanıyorsa, çünkü düşünce ile alakalı. Burada bir düşünce başlıyor. O düşünceye istinaden gözlerde hareket oluyor ve gözlerden dalga çıkıyor. Örnekler var. Diyor ki bir tanesi, ya benim gözüm çok değer, giderim diyor bir komşuya, ay ne güzelmiş şunun bardağı, keşke benim olsa derim, çat bardak kırılır diyor. Orada bir nazar boncuğu görse, nazar boncuğunun koruduğuna inansa, ay ne güzelmiş o gözlük der, nazar boncuğu var koruyor beni der, zıt o nöronlar geri gider bence. Ben buna inanıyorum. Ama inanmıyorsa hiçbir fayda yok. Yine o ışınlar buradan çıkar, vereceği zararı muhtemelen karşı tarafta koruma yoksa yine verir. İkincisi, kesinlikle inanıyorum. Kurşun dökmek. Kurşun dökmeye niye inanıyorum biliyor musun? Negatif enerji, negatif enerji başın tepesinde toplanıyor insan vücudunda. Bilimsel olarak tespit edilmiş. Evet, buralarda da toplanıyor. Her yerinde biriktiriyorsun ama asıl yoğun olarak biriktiği yer beyin de burası olduğu için, nöronlar burada olduğu için negatif enerji burada. Aslında yaptığı şey fizik ve kimya ile çok rahat açıklanabiliyor. Burada kurşunu suyla patlatıyor. Burada ne kadar çok negatif enerji varsa o negatif enerji o kurşunu o kadar çok patlatıyor. Rahmetli Melih babam, Melih Kibar çok inanırdı buna. Biz toplu halde döktürmüştük bir kere. <laughs> Bayağı oturmuştum o örtünün altında böyle pısa diye döktürmüştüm. Hayatımda iki kere kurşun döktürdüm. Buna inanıyorum gerçekten buradaki negatif enerjiyi çözdüğünü. Ama aç onu oku, falıyla değerlendir. Ee, oralar sana kalmış. Oralar bana tehlikeli geliyor. Ben kurşunun oradaki negatif enerjiyi bitirdiğine, temizlediğine çok inanıyorum. Ama oradan fal oku da anla. Ee, ben inanmıyorum. Sen inanıyorsan bilmem. En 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 yaygın olanı. Bakın burada çıkardım. Burada ödevleri yaptım. Bütün sizin bana gönderdiğiniz mesajlar. Senin de belki mesajın vardır. Otlar. Otları yakarak korunuyoruz. Bak hangi otlar bu? Şimdi yine kopyama bakıp sayacağım sana. Adaçayı, üzerlik otu, iğde dalı, defne yaprağı. Bütün bunları karıştırıp bir tavanın içinde yakıyorsun. Ya da bir tanesini. Biliyorum adaçayını tek başına yakıp böyle gezdirirsin. Ya da bütün bunları karıştırıyorsun. Ya da üzerlik otunu kimi inançlar kapı girişine asıyormuş. Onu nazardan koruduğuna inanıyormuş. Hatay bölgesinde yine bir takipçim yazmış. Kendi dağlarındaki dağ kekiğinin nazardan koruduğuna inanıyorlarmış ve dağ kekiğini yakıyorlarmış. Dolayısıyla evde kekiğin, adaçayın varsa koy bir tavaya, yak onları, tütsülemeye başlasın. Böyle alev almasına sakın evi yakma. Bunlar yakmaya başladı, üflüyorsun böyle tütsü gibi onları evin içinde dumanını gezdiriyorsun. Bütün camları kapıyorsun. Yaptım ben bir kere. Böyle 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 Gezdiriyorsun. Bir yarım saat o dumanla kalıyor ev. Sonra bütün camları açıyorsun. Bir havalandırıyorsun. Negatif negatif kalmıyor. Bütün nazar evden çıkıp gidiyor. Ve geldik beşinci koruma yöntemine. Bunu da herkes bilir. Korona döneminde, şu an korona dönemindeyiz. Nazar mazar kalmadı kimse de zaten. Sirke! Korona için de herkes sirkeyle sildi evi. Sirkeli su ile yıkanmak kişideki, bireydeki nazarı yok ediyor. Böyle bir kovaya alıyorsun, suyu koyuyorsun, içine sirkeyi bozuyorsun. Ama ev sirkesi olacak, tamam mı? Sirkeyi bozuyorsun, güzelce karıştırıyorsun. Öp! Hamam şeyin varsa tasın veya minik böyle, yani bence böyle parti parti de yapabilirsin. Böyle parti parti ovalaya ovalaya kafanın tepesine bolca ovala ovala böyle güzelce güzelce. Ben bir de ne ekliyorum buna biliyor musun? Kaya tuzu. Tuzla ovalıyorum böyle. Tuzla böyle ovalıyorum. O da negatifi götürüyor. Göğsümde buraya, yüreğimi böyle tuzla ovalıyorum. Kafamın tepesini tuzla ovalıyorum. Sonra sirkeli suyu da böyle döküyorum, döküyorum, döküyorum. Sonra mis gibi yıkan tabii, tamam mı? Yoksa iğrenç sirke kokarsın. <laughs> Sonra evini de ev sirkesi ile suyunun işte kovanın içine sirke ekle. Evini de sirkeli suyla silmek e, negatif enerjiden evi arındırıyor. Yani nazar dediğimiz şey aslında negatif enerji. Bunu da bilim tespit etmiş. Şimdi gelelim benim inancıma. Hemen sana hatırlatmak istiyorum. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin video. Eğer izlemediysen şimdi bunu durdurup onu tekrar izleyebilirsin. Çok daha detaylı anlarsın. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin videomda sana hayat gökdeleni ve frekans asansöründen bahsetmiştim. Ama o zaman çizmemiştim. Şimdi sana çizdim. Çok daha güzel anlatacağım. Şimdi bak, şu bir hayat gökdeleni olsun. Hayat gökdelenimizin birçok katı var. O zaman da anlatmıştım. Düşüncenin bir frekansı var. Aşağılar negatif frekans, yukarılar pozitif frekans. Düşük frekanslar, mutsuz frekanslar, yüksek frekanslar, mutlu frekanslar. Hemen burada bakalım. Bu hayat gökdeleni, en üst kat, şahane, full manzara, penthouse dedikleri kat. Orman var tepesinde, havuz var, boğazı görüyor. Oy, şahane. Burası da bodrum katı, garaj katı, iğrenç böyle. Baksana, burada mutsuz, burada çok mutlu. Burada bütün düşünceler pozitif. Burada bütün düşünceler negatif. Burası yüksek frekans, burası düşük frekans. Bu da frekans asansörümüz. Şimdi ne dedik nazar için? Nazar düşük frekanslı dalga. Burada düşük frekanslı bir düşünce oluşuyor. Aa, keşke benim olsa, benim yok. Bence nazarın altında yatan negatif düşünce bu. Benim yok. Benim niye yok? Onun var, benim yok. Orada ne olursa olsun bu var. Negatif korkudur veya üzgünlüktür veya hayal kırıklığıdır. Yani negatif bir duygu. Negatif duygu olduğu için şimdi söylüyorum. Gönderen negatifi gönderiyor. Sen de negatifsen. Ne demiştik biz? Hangi asansördeysen o katta yaşarsın. Eğer eğer negatifsen bodrum katında yaşarsın. Pozitifsen En üst katta yaşarsın. Orta ayarlardaysan orta katta yaşarsın. Düşüncene uygun hayat tecrübesi yaşarsın. Eğer sen negatif bir şekilde abi bu nazar beni öldürür, buna inanırsan. Şimdi ay başıma iyi bir şey geldi. Herkese söyledim ya, kesin bu ters dönecek. İçte öyle bir inanç varsa. Şimdi eşimle iyi bir şey oldu, yayınladım yayınladım, bak gözleri kalır, kesin kötü bir şey olacak. İnandığın an gider. İnandığın için mi oluyor, olduğu için mi inanıyorsun? Bu çok önemli. Bunu ayırt etmen lazım. Kesin küçüklükten burada o bilgi girmişti. Herkesi görür, gözü kalır, kesin kavga edersin. Böyle negatif bir inancın var ise ne olacak? Sen de o negatif tecrübeyi çekeceksin. Aslında nazarını kendin yaratıyorsun. Ben buna inanıyorum. Sen yüksek frekansta olursan dua et, frekansını yükselt, koruma kalkanını yap. Bu bana etki edemez de. Öyle güçlü bir koruma kalkanı olsun ki o dalga giremez. Yani senin beyin nöronların ona ters bir kalkan yaratacak. Tamam mı? Ee, ışın kılıçlarının savaşı. Oradan geliyor ışınlar, buradan geliyor senin dalga. Peyo, peyo. Buradan kalkanı yaratacaksın. Dua ederek mi yapıyorsun? Sirkeli suyla mı yapıyorsun? Bilmiyorum ama düşünceyle yapmanı istiyorum aslında. Düşüncenin frekansını yükselterek o kalkanı oluşturman gerekiyor. O kalkanı oluşturduğunda ben buna inanıyorum. O negatif dalgaların sana gelebileceğine ve sana zarar verebileceğine inanmıyorum. Bunun birçok yolu var. Düşüncenin frekansını nasıl yükseltiriz? Bak muhteşem bir video konusu. Bir dahakine mutlaka bunu yapayım. Düşüncenin frekansını nasıl yükseltiriz ve nasıl kendimizi negatif etkilerden koruruz? Negatif düşünce kalıpların neler? Çocukken dışarıdan neler duydun ve neye inanıyorsun? O batıl inançlarını değiştirmen lazım. Sen neye inanırsan o oluyor. Gerçekten ben buna inanıyorum. Nazar değer diyorsan o nazar sana değecek. Ama dersen ki ben kendimi koruma altına alıyorum, ben pozitif düşünüyorum, bu güzel şeyi de hak ediyorum, bu da böyle olacak. O kişi de zaten bunu bilinçsiz yapıyor. O kişiyi suçlama, o kişiye kızma, bilinçsiz oluyor. Bu insanların kontrolünde olan bir şey değil. Ben kendimi kontrol altına alırım, o da bana zarar vermez, üzülmez, bitti gitti. Sen kendini kontrol altına almayı öğrenmelisin. Veda etmeden önce sana gelen D M'lerden bazı öneriler var. Onları söylemek istiyorum. Mesela şey, ayna tarzı yansıtıcı şeyler takmak demiş birisi. Bayıldım bu öneriye. Doğru. Çünkü gelen bir ışın aynayı gördüğünde, aynayı gördüğünde geri yansır. Parlak ve yansıtıcı olan ne takarsan tak mutlaka seni koruyacaktır. Bence bunun bilimsel bir açıklaması da var. Üzerine bir de düşüncenle güzel bir kalkan oluşturursan tamam, git, bitti gitti. Nazar sana hiçbir şey yapamaz. Mesela birisi demiş ki nazar değecek diye güzel şeyler paylaşamaz olduk. Yani bu bir inanç. Eğer buna inanıyorsan değer. İnanmıyorsan Değmez. Sen niçin paylaşıyorsun? Bir de ona bak. Sen hangi düşünce ve niyetle paylaşıyorsun? Yalnız onu da sorgula ha. Hava atmak için, böyle gösteriş yapmak için mi paylaşıyorsun yoksa gerçekten mutluluğunu paylaşmak için mi paylaşıyorsun? Şimdi artık sosyal medyada herkes yalan bir vitrin yaptı. Ben biliyorum kan ağlıyor içi. Orada derdi var. Sosyal medyasına bakıyorsun. Şimdi ben eminim senin de öyledir. Çoğunun öyledir. Sosyal medyada bakıyorsunuz her şey şahane ama içine döndün mü Allah, kimse sosyal medyada gerçekleri paylaşmıyor. O yüzden sen de hangi niyetle paylaşıyorsun? Bir kere bir önce <laughs> ona bir bak. Tamam mı? Oraları da bir sorgulamak lazım aslında. Paylaşıyorum işte mutluluklarımı paylaşmıyorum nazar değecek diye. Ya sen hangi niyetle paylaştığına bak. Ondan sonra da koruma kalkanını koyarak paylaş oraya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmayacağına da inan, tamamdır. Ama inan, düşünceni değiştir, düşünceni. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin, düşünceni değiştir, hayatın değişsin. Bak bu bölümü nasıl kapayacağım. Zihnin dolu düşüncelerle, kim bilir neler var içlerinde. Kimi pozitif, kimi negatif, yaratırsın hayatı düşüncenle. Hayat yüksek bir gökdelen, her katı ayrı bir şölen. Katını seç düşüncenle, kavuş hayaline, seçimlerinle. Yapması zor iştir gayret, yüreğin yesin cesaret. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin. Yapması zor iştir gayret, yüreğin yesin cesaret. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin. Düşünceni değiştir, hayatın değişsin. Düşünceni değiştirirsen her şey değişir. Nazarın sana olan etkisi bile değişir. Her şey senin kontrolünde. Bunu sakın ama sakın unutma. Ben sana bunu hatırlatmak için buradayım. Sağlıcakla kal. Seni çok özlemişim. İyi ki, iyi ki varsın da ben buralarda oturup konuşabiliyorum ve bu sevdiğim işi yapabiliyorum. Varlığına bin şükür. Mutlulukla kal. Seni çok seviyorum. Bay bay. Bir dahaki hafta görüşürüz. Perşembe akşamı canlı yayınlarım var. Lütfen unutma. Saat yirmi birde YouTube'dan izle. YouTube'dan saat yirmi birde Perşembe akşamları canlı yayınımı kaçırma. Instagram'da Sen Değiş Dünyan Değişsin sayfamı takip etmeyi de unutma. Hala abone olmadıysan da lütfen abone olarak bana destek ol. Seni çok seviyorum. Sağlıcakla kal. Bay bay.